Derdiyle Matic'i alabilirdiniz.
Alabilirdik. Matic'i de alabilirdik, Juricic'i de alabilirdik, Ben Arfa'yı da alabilirdik, hepsini alabilirdik. Ama o dönem bilmiyorum yani e, işin iç yüzünü çok da bilmediğim için hani neler döndüğünü, neler yapıldığını çok o, o transferi, o transferi Sayın Lütfü Arıboğan, Bülent Tulun ve yanlış hatırlamıyorsam Ali Güven o transferi yaptı.
Kim yetkiliydi Galatasaray'da transferde? Yani bu oyuncuları kim getiriyor? Sneijder.
Sneijder transferini. Yani baktığımız zaman bizim dördüncü sıramızda, dördüncü sıradaki listedeki oyuncu hemen olunca efendim Drogba'yı biz istedik.
Oyuncu. Drogba hiç listede yok değil mi Hasan? Drogba listede yok. İstediniz mi?
Evet istedik. Çünkü bize Drogba gibi Drogba gibi top tutacak, Drogba gibi yetenekli ve gerçekten lider bir oyuncu. Bugün Drogba'nın performansı düşebilir. Drogba'nın ee, çok maçlarda etkisi olmayabilir ikinci yarı itibariyle ama e, Drogba'dan biz ala, alabileceğimiz verimin en üst noktasını aldık.
Drogba Drogba'dır sonuçta. Saha içinde.
Evet, faydalı oldu.
Ama bundaki bundaki en büyük neden neydi Hasan?
Anlatabildim mi? Yani biz bunu biz bunu idare ettik Drogba'yı. Çünkü neden? Drogba bir haftanın bir hafta süreyle aynı tempoda antrenman yapamaz.
Hasan, ama burada en büyük performans almanızın nedeni neydi? Drogba, Mancini'nin de dediği gibi tempo olarak iyi bir durumda değil.
Evet.
Geçen sene de bana göre böyle değildi. Ama siz çok baskılı oynadınız. Drogba çok dar alanda oynuyordu.
Evet.
Fazla koşmuyordu.
Şimdi Galatasaray çekiliyor, ikinci bölgede bekliyor. O topu Drogba kapacak da kontraya çıkacak da o temposu yok.
Boğamıyor şimdi.
Ona da set set oyunu diyorlar.
Yani yeni şeyde futbol dilinde yani sizin o oyun tarzınız da Drogba'nın ekmeğine yağ sürdü.
Yani yeni şeyde, yeni formasyonda o set oyunu da ileride baskılı oyunda Elmander Elmander Umut'la oluyordu. Yani
Aslında ha, Elmander Umut sizin
evet.
Peki Şezzu'nu Şezzu'yu falan da mı siz istediniz?
ideal tercihinizdi belki de.
Efendim?
Şezzu defans oyuncusu.
Şimdi defans